Gönüller bir olsun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Ya çok da gözümüz yok da. Aman koyayım, sigara söndü. Çok da gözümüz yok da. Niye olmasın? Aman koyayım, millet kazanıyor. Biz niye kazanamayak? Bizim neyimiz eksik? Ver şöyle elli, ver beş yüz. O beş yüz alacağız bugün. beş yüz almadan çıkmayız buradan. Hafta sonu kodlarını kullanmayan varsa tekrardan dostlar hatırlatayım sizlere. Kullanmayan varsa kullansın hızlıdan. İki tane bir parba istem de Rokubet'ten var. Free spinler var. Bunları kullanın, bot ara ara bırakıyor. Götümle basacağım. Bekle şimdi. Bir de farm, farm deneyeyim mi tekrardan? Yüksek tutardan. Bir otuz tur bir farm. Aman oğlum, tüm tuşlara bastık. <laughs> Para alabilmek için. Tamam. Ya baba bir azla yetinmeyen çoğu bulamazmış. Emre. Hoş geldin bu arada baba. Şans hepimize gülsün. Şansa ihtiyacımız var baba. Hayat o kadar zor ki amına koyayım. Bir, düş bir düşen de hayat tekme atıyor. Anasını avradını. O yüzden çok şansa ihtiyacımız var. üç yedi yüz verdi. Bak. Oyun güzel geçti dedik. üç yedi yüz verdi. yedi bin lira zaten para bastıydım buraya. sekiz deneyelim. Lan unuttum lan lan göt. Orta parmakla basacaktım. Dur. Ayakla ayağımla basacağım. Bekle. Bir sonraki tur ayağımla basacağım. Şu mouse aş- azıcık aşağı doğru çekeyim de. Samet aleykümselam, hoş geldin babam. Gecen güzel olsun, şansına gel Samet. Ulan her gelenden şansına gel diyorum. Daha bir kez abdestsiz mi geliyoruz, ne yapıyoruz? Bir kez de şansımızı güldüremedik. Ha Samet? Ha baba. otuz beş geldi. otuz da orada var, altmış beş. Şimdi bir, daha dakika bir gol bile istemiyorum. Güzel bir takla kazancı da bir tane beş yüzü vurak kaçak buradan. He, Ankaralıyım Samet. Lan oğlum hemen tanıdınız lan. Eller havaya amına koyayım. Kaldırın elleri. Ayağımla basacağım. Ayağımın işaret parmağıyla. Lan oğlum var ya, hemen nasıl tanıdınız? Hemen nasıl bildiniz? Şimdi ne yapacağım? Ayağımla, ayağımın parmağıyla basacağım. Bir anda ya. Uuu! Amına kodum. Heyecanlandırdı.
Kıracağım kafasını gözünü şimdi. Tamam, sakin. Sakin. Sohbetimizi edelim. Adam sincanlı çıktı, ananı avradını. Yiğit tamam, bir dakika. Samet hoş geldin kardeşim. Şimdi yüz otuz dokuz bin liraya düştük. yüz yetmiş başladık, tamam mı? Götün götün aşağı gidiyor. dokuz bin lira ayağımla basacağım. Ruh, Rokubet'in kodu var Zafer. Hazır mısınız? Şunu bir seçeyim de dur. Amına koyayım, seçemedik. Dur, basamadık ayağımızla. Heh, bastım ayağımla. Geldi. Geldi. Şimdi siktik onu. dokuzu bastık. Girdim beklemeden.
Mighty power.
Abdestli geldik ha. Ayağımızı yıkadık. Dur lan dur, bir deneyek de bir önce bir. yirmi geldi dakika bir.
Olympus.
Sessizliğe büründüm burada. Güzel bir mavi. on beş, yirmi dört, otuz beş. Uzatma uzatma. Sağ ayak sağ. Sola basam sağlam ben. Solu kaldıramam ki.
Legacy.
Baba hep alkolden. Biraz göbek çıktı. Ayağımı zor kaldırdım. Güzel bir otuzum var. Boş geçti. Canı sağ olsun.
Olympus.
Burada vermezse farma döneceğim ufaktan. Biraz da farmı zorlayalım. <laughs> Orta parmak alayım. Farm orta parmakla başlatacağım.
Legacy.
Geldi bir yirmi. elli beş. Da kurbanın olayım. dört tane spinim kaldı. Ne çıkacak buradan? Sıçtık ya. Uuu. Ayak da çare gelmedi buraya, ayak. Bir relax. Tamam mı? Bir relax. iki yüz, iki yüzden bir farm yapalım. otuz tur. Orta parmağımla bastım buraya. Tamam alacağım. Dur Yiğit dur. <laughs> Alacağım dur. Kardeş öyle şeylere kaldıysak biz bittik. otuz, kırk, otuz beş bin lira eksimiz var dostlar. Böyle kafamıza göre oynuyoruz da hiç kardeşinizin cebini düşünen yok. Dur dur sinir olma lan Berat. Yoksa ateş ederiz ona. yedi spin bir çevirsin. Yok amına koyma Enes. Oğlum bayanlar izliyor, saçmalama.
Ascend.
Ahmet düşme. beş. beş yüz <laughs> geldi. Allah kahretmesin. Uuu, heyecanlandırdı ama gelmez. Kurtarttıramadık. on basacağım. Nasıl elim hızlı ama. İkinci dubleden sonra ben. Girdim abi onu. Can Baba eyvallah, hoş geldin. Gecen güzel olsun.
Mighty power.
Şansın da gel.
Allah! Bir mavi, bir yeşil, bir sarı. Sarı alma atmaz. Taç atacaktı, onu atmadı. Aslında bunun da kazanma ihtimali binden daha fazla. Bak gör. Alayım Seko. Tamam. Bir sonraki el tahmin oyunu oynayak. Var mısınız?
Legacy.
Normalden on bin lira satın alım yapacağım. He, yayına bir tane beğeni, beğeni bassın lan. Ferhat dedi hatırlattı. Yayına bir tane beğeni basın.
Ascend.
Canlı canlı. Şimdi bak şey yapak. Roku'da yok mu?
Mighty power.
Tam şeyde var. Bahse de Betlik'te var herhalde Cemil.
Olympus.
on bin lira normalden basacağım bak, süper değil. Normalden basacağım, on bin lira kaç para verir? Gelsin lan tahminler. Bilene T L kodu benden. Telegram'dan. T L kodu dört yüz T L olması lazım kod. dört yüz T L istediğin oyunda kullanabiliyorsun. Atış serbest. En yakın tahmini tutar, tutturana. on bin lira mı geldi? Şimdi on bastık mesela, on yedi bin lira mı geldi? on altı bin dokuz yüz dedin sen de. Tamam mı? Hadi siz söyleyin on bin lira. Zamanımız var. Alt spin'e kadar.
Mighty power.
Var mı? Ha, varmış. Tamam o zaman vardır oğlum. Kafam bir amcıklama geçirdi.
Olympus.
Oo, yirmi iki K Samet'ten geldi. Hemen okuyorum.
Legacy.
Seko. Uhu, bin x şey yüz x geldi lan. bin x nereden çıktı amına koyayım? yüz. yüz de burada desek iki yüz çarpan. Allah! Dur dur dur. Tahminleri siktir edin şimdi. Tahminleri sona bakarız dur. Güzel, on üç bin lira olsun. Az da yetinmeyen çoğu bulamazmış. Çınar iki yedi yüz elli.
Ascend.
Sefer üç. İsmail sekiz.
Power.
Kullanırsın ya. Lan ne hikaye yapacağım oğlum. Herkes kullandı, beni sinirlendirmeyin. iki yedi yüz geldi bak. beş T L'lik elli spin doğru. on bin lira normal alıyorum. Tahminler hızlıdan gelsin, geldi mi? Oo gelmiş tamam. Pardon. Pardon Çınar. Bazen heyecanlanıyorum, kusura bakma. on bin liraya bastım normalden. Tahminler gelsin abi. Bundan sonrası geçerli değil. Girdim.
Olympus.
Tamam bastık artık. Bastık. Bundan sonra geçmez.
Legacy. Ascend.
Bakalım ne gelecek on bin liraya. Bir çarpanı yakalarsak güzel bir şeyler gelir. Ya yoksa yakalayamazsak üç dört bin lira anca yazar bura. Sıfır mı? Ankara alayım baba.
Mighty power.
Yiğit. Selam. Eyvallah babam, hoş geldin. Yeni gelen dostlar hoş geldiniz ha. Şansınızla gelin. Tahmin oyununu geçtik. Şimdi biz bir sonraki elde siz de katılın.
Ya yok ya, tüm oyunlara tıklıyorsun kankam. Kasino kısmını seçiyorsun. Tüm oyunlara tıklıyorsun. Ondan sonra yaz Gates of Olympus yaz, çıkıyor da zaten aramaya. Ama tüm oyunları seçmen lazım. Popülerleri falan seçmeyeceksin. Şimdi en yakın bileni yazsın. Şimdi çok yazan oldu. Kafam karıştı orada. Kim en yakın bildi hatırlamıyorum. Dur, Max'ta falan gözüm yok babamla. Vallahi. Bir şeyler kazanak yeter. Öyle çok da gözüm yok. Kurban olurum. Sıkıntı yok. dört bin üç yüz verdi, tamam mı? Var mı yakın? En yakın kim? Lan şu düştüğümüz duruma bir bak ya. dört bin iki yüz. Var mı yakın? Oğlum hiç de yakın yok ki. beş bin beş yüz var. beş K var.
Mighty power.
Nako beş K demiş. altı bin beş yüz yirmi on altı. üç bin altı yüz. Erkan üç bin altı yüz demiş. <laughs> üç var. iki yedi yüz. Aa, şey var. üç bin altı yüz var. Erkan. Erkan enektarlar koltuğun altında kalıp beni ara. He he, üç bin altı yüz Erkan var.
Olympus.
Gördüm. Erkan. Şey, yayın bittikten sonra kanka bir Telegram'dan yaz, ben seni bulayım. Belki oradaki ismin farklıdır. Ekrem mi? Erkan Erkan.
Legacy. Ascend.
Maşuk hoş geldin. Maşuk nerelerdesin lan? Vallahi Erkan var ya. Kaynana seviyormuş şerefsizim. Şaka maka biz de basıyoruz. Sohbete daldık basıyoruz da. Bize basmasa bana. Eyvallah baba, şansına gel.
Power.
Senin şansın inşallah bana da güler de. üç bin altı yüz var Emre. Nako, Nako zannettim. Evet evet üç bin altı yüz var kanka. Oğlum üç bin altı yüz daha yakın değil mi? dört bin üç yüz mü geldi? Erkan kim lan? Tamam bakarız sonra, bir durun. İkinize de veririm, sıkıntı yok.
Olympus.
Şöyle bir güzel bir seksen dörde bir dört bin dokuz yüzümüzü aldık. on dört. Oh. Sonunda ilk defa artıya geçtik la. Alayım. İki buçuk daha burada. Ha! Bir tane daha atar mı? Püh. altı K. Halil aldım lan altı K'yı. Var mı başka almak isteyen? Kaç alak? Yüksek tutar söylemeyin oğlum, o kadar paramız yok ama. Candy Crush. He şeye gireyim kanka, Tetris'e gireyim. Candy Crush.
Mighty power. Olympus.
sekiz binde Çınar için alayım. on bir bin mi? on bir bin de alak. Sırayla gidelim. Durun oğlum, yavaş yavaş sırayla. on beş bin liranın üstünü söylemeyin.
Tamam, on beşin üstünü söylemeyin. on bir alabilirsek alırım. on bir varsa. Sakin. seksen beş aldık. Terledik ya.
Ascend. Mighty power.
Gelir mi? altı spin.
Olympus.
Tüh. Kaç alacaktık Çınar? Dur. sekiz bin normal. Tamam. Tamam Seko. Yavaş yavaş. Daha buradayız. Paramızı bilinçli oynayalım abi. Para kazanmak için. Of, çok güzel geldi. Allah'ına kurban. Buradan bir şeyler gelecek işte. Hakim orada yazıyor kankam. İki tane var bak. Bir para bahisim var, bir de okubetim var. Zorlanırsan Telegram'a gel, yardımcı olalım sana. Şimdi on yedi bin lira aldık abi, güzel. Altı bastık, on yedi. Çınar için kaç alacaktık? sekiz bin normal. Aldım. sekiz bin o kadar para nasıl kazanacağız ya Çınar? Girdim. Dost için. Ha, pro attı. Sağ olsun. Sibel hoş geldin kankam. Hayırlı akşamlar. Şansına gel kankam. Şans bizden yana olsun. sekiz bin normal.
Mighty power.
Aldım. Güzel bir mavi.
Legacy.
Güzel bir yüzük. Para çıkıyormuş bir de buradan var ya. Sen o zaman seyret dalgayı. Eyvallah Ahmet'im, teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Ascend.
Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Babalar. Bir de bin balık var para bahiste. Kod.
Olympus. Legacy.
Ne demek baba, sıkıntı yok. Gönüller bir olsun.
Ascend.
Ha Samet lan nasıl bildin oğlum? Dur bakalım. on iki K'da normal demiş.
Mighty power.
Gelecek gelecek bir şeyler. Telegram'a gelmeyi unutmayın dostlar. Çekiliş mekiliş yaptığım zaman, free spin verdiğim zaman veya yayın açacağım zaman oradan haberdar ediyorum size. En kötü sohbet muhabbet ediyoruz. Yeni gelen dostlar için söylüyorum. Telegram ara ara bot bırakıyor. Hepinizi beklerim baba. Gelirseniz beni mutlu edersiniz. Gelmezseniz de canınız sağ olsun. iki bin yüz altmış beş, beş iki yüz. yüz elli dokuza düştük. yüz elli dokuza çıktık daha doğrusu. Kaç basacağız lan? on iki. Hadi bakalım. Tamam. Ne zaman size güvensem zaten hep para kaybettik. Bastım on iki normali. Size güvendiğim gün, para kaybettiğim gün. Bak şimdi para kaybettik. Tamam, dört K'da alıyoruz. Hep düzden gidiyoruz oğlum, niye süper demiyorsunuz? Güzel bir morla başladım.
Bakın unutturuyorsunuz, farm atmıyoruz ha.
Ascend.
Oyun var ya bizi hipnotize etti şerefsizin. Çıkamıyoruz, kaybediyoruz gibi oluyoruz, çıkamıyoruz da oyundan. Güzel bir kırmızı. Çarpan nerede yok. Sıçtık bak şimdi.
Mighty power.
Zafer bot bırakıyor, oraya bir bakar o arada.
Olympus.
Ya vallahi Allah, hadi.
Legacy.
Yapma. Ahmet düşme. Güzel de çarpan koyduk ha oraya. <laughs> on altı çarpan. Big Best'ten çıktık Yiğit. Big Best Bonanza binden çıktık, buraya geldik.
Ascend.
Sweet'e bakacağım. Aklımda o var. Deneyeceğiz. Hepsini deneyeceğiz. Rahat da kalın. Rahat ki. Baba Max Win'de falan gözüm yok. Şerefsizim bak. Max Win'de falan gözüm yok. Şurayı bir üç yüz bin lira yapak. iki yüz elli bin lira, üç yüz bin lira yapak. Zaten yüz yetmiş ile başladık. Lan götün götün aynı yerde geziyoruz dakikalardır. Strese giriyoruz bir de. Kalp krizi geçireceğiz.
Olympus.
Kalp hastası olacağız burada. on iki bastık. Ya ben biliyordum ya. Samet, ben Samet'e güvendiğim gün ben kahrolayım ya. Yok sıkıntı yok. Vakit olursa gene gireriz. Kaç basacaktık? Dur ya bir, bir iki tur da ben kendim için basayım. elli yedi. Şunu basayım. on altı. yüz kırk bire düştük. Küsuratlı gibi düşün. yüz kırka düştük. Küsuratı eledik. Eyvallah Yusuf Baba, hoş geldin.
Legacy.
Sıkıntı yok. Bize iki iki yüzümüzü aldık. Farm, farm lazım. Bir sigara daha yakayım. Tamam mı? Ondan sonra bir farm yapalım. Şimdi bu, bu ne amına koyayım? Şunu, şunu bir eleyek.
Ascend.
Şunu siktir git şuradan. Şimdi baba. Şunu da bir kaldırak.
Mighty power.
Hı, tamam.
Olympus.
Çözdük. Oğlum altmış yedi çarpan on bir bin küsür paramız var. Lev Lavandit. La, bana mı diyorsun zannettim ya.
Legacy.
Enerjimizi kaybetmiyoruz. Sakin de kalın. Geldi buradan para. on iki küsür de buradan aldık. yirmi dört bin lirayı sonunda gördük lan on altıya. altı spin var. doksan bir çarpan buradan minimum kırk bin lira yazmamız lazım. Geldi şimdi bak seyret.
Mighty power.
Güzel.
Bir duman çektim. Bir de yüzük aldık. At bir elli kurbanın olurum. Yazıklar olsun. on sekiz. kırk üç. Ben ne dedim size? Minimum kırk almamız lazım dedim buradan. Levant'ı biliyorum Yusuf Baba. Bakacağız. Bir, bir, bir sivite bakarım. Biraz daha oynayak biraz daha buraya. Yeni, oğlum yeni oyun yeni kazanç demek. İki gündür çok güzel para kaldırıyorum burada. Geldi altmış altı. yirmi iki de buradan geldi. Çarpan var. Daha üç tane spin var. Anasını avradını geldi para. Uhu! Kum saati. Dur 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 dur. Kafam karışmasın. yetmiş üçü gördük abi. Üstü yok mu? Üstü uf of of çarpan. Göt. yetmiş üç. iki yüz on beşe çıktık. Allah. Çıkkıdı çıkkıdı çıkkıdı. Tamam. Bir sakin. Bir planı projeye çizelim. Sigara olduğu yerde sönmüş amına. iki yüz on beş bin liraya çıktık. Güzel. Hedefimiz minimum iki yüz elli idi. Üstü zaten görürsek oh. Ondan sonra değme keyfine. Tekrar on altıya basacağım. Kasayı düzlemiş gibi olacağım. yüz doksan dokuza düşecek. Bir tur daha gireyim burayı kazandığımız yere. Bundan sonrasını düşünürüz. Planlı projeyle gidelim. Şöyle emin adımlarla gidelim.
Power.
Plansız gidince olmuyor bu iş.
Olympus.
Güzel bir mavi.
Legacy.
Güzel bir onunla başladık.
Ascend.
Bundan sonra bir farm yapalım. Güzel bir... Heh, şöyle ekranlara aksın gelsin ya.
Power.
Öldüreceğiz de baba, o ya bizi öldürecek ya biz onu. Tamam. dokuz spin, kırk beş çarpan. Çarpan da fena değil. Ya şuralara bir yere bir elli atarsa farmayı döneceğim dedim ya, zaten farma döneceğim aklımda.
Olympus.
Ara ara bot bırakıyor abi kodu. Unutuyorum kodu modu. Kodu hayatımızın şeyine kodu. Ha, dur lan vergisini almaz. Türkiye gibi olmazsa iyi. Güzel bir mavi. Bir mor beklerim buraya. Bir sarı beklerim. Sarı atar gibi gözüküyor. Dediğim gibi oldu. Ne atabilir? Tamam. Kum saati atar mı? Güzel. on beş var, altmış beş de burada. Bir on daha düştü. Bir şeyler gelecek buradan kendi halinde. Kafada bir beş yüz yakalarsa paranın altında kalır Seko da. Seko için dört alacaktık, unuttuk.
Mighty power.
Tamam. Güzel. E, eksiye girmedik en azından, öyle düşünmek lazım. Eksi yok, eksi. Eksi yok.
Olympus.
dört alacaktık, unuttuk. Dostlar yayını beğeniyorsunuz mu? Ben unutuyorum gidiyorum. Kimse bana hatırlatmıyor.
Nako kod için Telegram'a gel baba. Unuttuk onu ya. Güzel. Artıdayız, artıda artıda. Bak üst üste iki tur artı yazdı bize. Vergi mergi yok oğlum, biz vergi kaçıracağız.
Legacy.
Güzel bir yüz on yedi çarpanı. iki altı yüzde buradan aldık. yirmi beş bin liraya aldık. Abdullah aleykümselam, hoş geldin. Şansına gel Abdullah baba. Şimdi bir elli tur bir farm yapacağım. Tamam mı? yüz liradan elli tur farm yapacağım. İçecek bir şey alıp geliyorum da lavaboya gideyim. Hemen geliyorum, bekleyin beni. Sen yaz, ben seni bulurum. Ha ben her yerde bulurum sizi. Ya ben lavaboya gideyim.
Ascend. Mighty power.
Geldim yettim gari. yirmi bin nasıl basayım oğlum, bizde öyle bir göt mü var? Şunu bir bitireyim, hemen ikileri içinde çalacağım. Babalar bakın. Doğru diyor Muhammed. Yayın iki yüz sekiz kişi izliyor. Beğeni on dokuz. Ayıptır valla. Ha ben sizi dost bildim. Sohbet muhabbet ediyoruz. Bir insan bir beğeniye basar. Basmazsanız da canınız sağ olsun. Şeyiniz sağ olsun. Çok da önemli değil. Zorlasın burayı. on iki on bir hadi. Salma. Güzel. Hadi.
Legacy.
Nasıl yalan çıktı abidin? üç, iki tane free spin vermiş size Yağmur. Ben uyuyordum. Dur lan dur, amına koyayım dur. Herkes kullandı baba, ben anlamadım ki. Kullanamadıysan ben sana başka bir şey veririm kardeşim, sıkıntı yok. Mağdur etmem sizi, ayıp ediyorsunuz. Canınız sağ olsun sizin lan. Sizden değerli mi? Bastım on beşe. İki tane ayrı ayrı dağıttı, dağıtmış. Gördüm onu gruptan. Kullanamayan varsa da gene ben elimden geldikçe yardımcı olurum baba, sizi mağdur etmem. Eyvallah, baş tacısınız. Davut aleykümselam. Bassegel'den oynuyorum. Cemil. Fena da gitmiyor gibi sanki. iki yüzün üstüne attık kasayı en azından.
Olympus.
Bir grupta yukarı doğru bir çık baba abidin. Belki görürsün. Gözden kaçmış olabilir. Mahcup olmak istemem size. Mert baba iki tane hafta sonu free spin'i var. Onları kullanabilirsin. Ondan sonra yayın bitimine de güzel bir şey para kazanırsam sizlere gene free spin veririm. Ananı satayım, yüz geldi. Free spin veririm. Geldi yüz, bir de yetmiş iki var. <laughs> Baba kalp kırmaya gerek yok. Yanlış mıyım?
Mighty power.
Tek derdimiz para pul kod mod olsun amına koyayım. Sizin sizden değil mi? Ölümlü dünya aman. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Güzel. Onu buradan aldık. Bak bir de buradan yüz seksen yedi çarpan bitti. Çarpanı unuttunuz. iki yüz çarpan var burada. dört spine bir tane daha çakarsak cepte. Eyvallah baba. Ben de sizle sohbet edince modum yükseliyor. Yoksa tek başıma oynayacağım. Abi bak sohbet ediyorum. Ben bir sürü arkadaş edindim bak. Ha Yağmur Hanım da geldi. Kraliçe Yağmur Hanım. Ben de size sohbet ediyorum. Benim keyfimi de o getiriyor. Ya gerisinde bir önemi yok. Yoksa tek başıma oynarım. Bir yüz daha geldi Yağmur'un şansına. <laughs> iki yüz, yüz de öyle üç yüz. doksanımız var. Bir de mavimiz var. Üstüne bir şey atar mı? Atmaz gibi sanki. Problem yok. Erkan. Diğer arkadaş bildi. Problem yok, sana da veririm. elli üç. Oyuna odaklanalım. Aklındasın sen.
Olympus.
Sekon biliyorum, Allah razı olsun. Seviliyorsun sen. Baş tacısın. üç yüz otuz dört çarpan rekorumuz, rekorumuz. Yayındaki rekorumuz. Çarpan rekorumuz. Güzel. iki yüz altmış sekiz attık anasını avradını. iki yüz elli hedefliyorduk. iki yüz altmış sekize çıktık. Şimdi keyfim yerine geldi. İçecekten bir yudum alayım. Hı. Farm. Az daha farm. Farm bu sanki farm iyi, iyi geldi gibi sanki. yüz yap dedik, yüz yirmi yapalım. otuz tur. O sırada bir sohbetimizi edelim abi. Bu çevirsin. İyi oldu bak, bir farm yaptık, sonra satın alım yaptık. Güzel bir ödeme verdi. Eyvallah Mert'im, teşekkür ederim kankam. Her zaman beklerim. Müsait oldukça açmaya çalışıyorum. Telegram'a gelirsen hani oradan haberdar ediyorum veya bir şeyler dağıtma, yani dağıtabilecek olursam, imkanım olursa oradan dağıtıyorum. Senin de faydalanmanı isterim. Ara ara bot bırakıyor. Baba tek başıma oynuyorum. E tek başıma oynayacağım ama diyorum. Ha sizlerle oynayayım. Bak bir sürü dost edindik, arkadaş edindik. Ya sohbet ediyoruz. Baba ettik ettik de aslında hedeflediğim yere de geldim. Yedi alayım dur. Feriha iki tane kodum var. Aynı zamanda üçüncü kodu da vereceğim. Güzel gidiyor oyun. Üç tane kod vereceğim bugün. Kullanmadıklarım varsa ikisini kullan. Üçüncüyü de yayın bittikten sonra vereceğim. Benim elimden bu kadar gelir kankam. Hangi birinize bin lira atayım? Ben de anlayışla karşıla. Kaç basacaktık lan? yedi. Bastım. Bir de öyle deneyek. on tur farm yapıp satın alım deneyek. Hadi bakalım. Oğlum aman antin kuntin şeyler deniyoruz.
Ascend.
üç kulpu bir elham yapıp bir de böyle deneyeceğiz. Hadi hadi bir bol şanslarınızı alırım. Bir tane de beğeniye basın ha.
Güzel. Lan Ferhat.
Mighty power.
Gelecek mi? Lan Ankaralı şansı. Bak unuttuk.
Olympus.
İzzet dedi ki çifte şans. Niye denemedik lan çifte şansı? Muhammed onu hiç bilmiyorum vallahi baba, onu bir canlı desteğe bir sor. Hiç bilmediğim bir konu.
Legacy.
Uhu, yüz elli kaçtı. Ha.
Mighty power.
Hadi hadi gelecek. Ha şöyle. Artı beşimizi de alalım. Aldım aldım Seko. Söylemeyi unuttum sana. Aldık onu.
Olympus.
Şimdi Maşuk. Nerelerdesin lan? Şimdi on tur farm yapacağız, tamam mı? Farm yaptığımız tutardan satın alım yapacağız. Nasıl? Bir de öyle deneyek.
Legacy. Ascend.
Abi niye basmıyorsunuz beğeniye ya? Korkanın çocuğu olmaz. dokuz yüz doksan sekiz. seksen mi? Gelmez, dur. Şimdi on tur farm, tamam mı? Üstüne satın alım. Eyvallah babam Mert'im. Baş tacısın.